Gazsız.
Evet.
Rampayı da çıkar mı?
İkiyle çıkar. Bu şekilde çıkar diye düşünüyorum. Deneyin.
Sanki bayılacak gibi.
Deneyelim. Denemeden göremeyiz.
İki de.
Evet.
Yani en fazla bayılmış olur.
Rampanın dikliğini görmediğim için bir şey diyemiyorum yani.
Şu an ikinci vites.
Gaz vermiyoruz.
Yok ama normalde çıkma şansı yok tabi bunun.
Evet.
Eskiden böyle bir şey yoktu. Yani V G T'yi takmadan önce böyle bir imkan mümkün değil.
Abi onun için diyoruz bakın, V G T anlatılmaz, V G T yaşanır.
O zaman ben gaz pedalını iptal ediyorum.
Gazı iptal edebiliriz. Hatta düz yolda bir şey göstereceğim size. Vites dişlerinin bazılarını da iptal edeceğiz.
Abi yalnız bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Şurada zorlayalım.
Yani zirveye geldik ya.
Çok rahat çıkıyor. Aynen.
Evet.
Muhteşem.
Abi ben kusura bakma Hamdi abi, izin almadan kayıda başladım ama çekebilir miyiz?
Sorun yok. <laughs> Tabii ki çekebiliriz.
Her zaman sürdüğünüz gibi sürebilirsiniz şimdi.
Teşekkür ederim.
Şimdi gaza basıyorum.
Evet.
Ayıp olmasın.
Atın üçe. Dörde çekin direkt arabayı. Direkt dört.
Abi sen beşe çek.
Ha, beşi de.
Ciddiyim, beşe çek.
Aynen. Gaza da yüzde on beş ile yirmi arası ayağınız pedalda sabit.
Bu arabada yaşadığım e, zafiyetlerden biri de bu bayılma olayı. Özellikle dik rampalarda bayılma olayı. Ama şimdi gördüğüm kadarıyla hiç gazsız ikinci vites oraya çıkmak müthiş bir olay.
Evet.
Arabanı tanıyabiliyor musun abi?
Şu geçişlerdeki kesintisiz süreklilik müthiş bir olay zaten.
Değil mi?
Tabii hiçbir şey yok. E, yumulma yok. Bir gaz kesme yok. İşte büyütürken de küçültürken de ikisi içinde. Her ikisi içinde.
Aracın daha keyifli, daha tat vermeye başladı diyebilir miyiz?
Ben kupada takacağım şimdi.
Kupa.
Evet. <laughs>
<laughs>
Şimdi onu soracaktım.
Evet.
Bunda bunu aldıysan Enes Kup'ta neler alacaksın acaba?
Evet. Enes, e, gerçi hanım bırakırsa eğer daha keyifli olacak da. Ondan kalırsa bize tabii.
Öyle mi?
Evet.
Abi Enes Kup'u kaptırmışsın sen. <laughs>
Yok, e, sürüş gerçekten keyifli hale geliyor. E, özellikle bu hem performans tabii biraz daha uzun sürede daha da iyi yaşayacağız da.
Evet.
Ama şu şey e, konfor çok farklı bir şey. Bu
Abi bir şey daha deneyebilir miyiz? Çok özür dilerim, lafını bölüyorum.
Hı hı.
Arabayı birle değil de gazlı olarak ikinci vitesle bir hareket ettirebilir miyiz?
Evet yani. <laughs> Buna alışınca daha az gaz vererek kaldırabileceksin.
Abi abi iki, bire atıyorum diye ikiye mi attın sen?
İkiye attım evet.
Allah Allah.
<laughs> Yanlışlıkla.
Yanlışlıkla.
<laughs> Evet.
İkiyle kalkış yapıyoruz.
Aslında burada şöyle bir durum var. Yakıtı daha da düşürebiliriz V G T'den sonra. Nasıl? Şimdi artık vitesleri çift çift attığımız için ustaya götürüyoruz bunu. Şanzımandan dişleri söktürüyoruz gerek olmayan vites aralıklarını.
O da var, evet.
Yük hafifliyor.
Evet.
Hafiflediği için araç daha da az yakıyor.
Geri vites iki ve beş.
Aynen.
Evet. <laughs> Yeterli.
Aman abi, bu bir şakaydı, daha sonra ciddi zannedin. Şanzımandan dişleri söktürmeye.
Gaz pedalı daha rahat. Tepki güzel. Yani tepki çok güzel.
Pedaldaki yumuşamayı hissediyor musun abi?
Tepki güzel. Çok güzel. Yani eskisi, eskisiyle orana şöyle diyeyim, yüzde otuz, yüzde yirmi beş şu anda bir hissettiğim oran.
Evet. Fark var.
Evet. Mesela şu aldığım şu tepki, beşten dörde aldığımdaki tepki daha farklı.
Evet. Evet.
Bir turbo lagı vardır ya.
Ya.
Hı hı.
O gitti diyebilir misin?
Yani onu hissetmiyorum şu anda.
Hissetmiyorsun.
Evet.
Çok güzel. Peki bir şey rica edeceğim abi.
Hı hı.
Ee, şu an beşinci vitesteyiz.
Evet.
Ee, önün müsait olduğu zaman, biraz boş olduğu zaman, evet, sol şerit daha iyidir. Gaz pedalını tatlı tatlı ezmeni rica edeceğim. Şimdi sabit tut ayağını burada. Basma oranını aklında tut.
Hı hı.
Ayağını gazdan çekme ama düzlüğe çıkınca.
Tamam.
Seri olarak ayağını gazdan çek. Aynı oranda bir daha bas ve bekle.
Hiç arada atlama yok, zıplama yok.
Bu sollamada vites düşürmenin de önüne geçti.
Evet, hiç e, arada bir kesinti yok.
Evet.
Her gaza dokunduğunda o tepkimeyi hissediyorsun değil mi?
<laughs> Ben arkada durum arkada durmakta güçlük çekiyorum.
Evet. Şöyle e, gazdan ayağı çektiğin zaman arabada bir yumulma,
Evet. Önce aynaya bakıyoruz.
yumulma yok.
Sonra.
Önce aynaya bakıyoruz, evet.
Evet.
Sinyal vermek çözüm değil.
Aynen, aynen.
Çözüm değil.
Tepkimesi çok güzel. Değil mi? Arada o yumulma olayı tamamen kalktı.
Bir de şunu deneyelim abi. Yavaşlamamız gerektiği zaman normalinde vitesi düşüreceksin ya.
Hı hı. Hı hı.
Vitesi düşürme abi.
Hı hı.
O viteste bırak ya da düşürmen gereken vitesin normalinde V G T'siz olarak o vitesin bir üst vitesine at vitesi, o şekilde devam etmeye bir çalış.
Hı hı.
O zamanki farkı da bir gör. Halen beşte gidiyoruz.
Evet. Şu anda gaza basmıyoruz.
Aynen.
Evet. Yokuş çıkıyorsun, gaza basmıyorsun. Yani çıkıyorduk, basmıyorduk.
Evet.
Bu aracım kesinlikle bu viteste burayı çıkmazdı dedi.
Evet.
Kesinlikle doğru.
Dört, ki birinci viteste bile e, zaman zaman bayıldığını yaşıyor.
Birinci viteste bile.
Evet.
Biz oraya ama ikinci viteste ve hiç, hiç gaz vermeden çıktık.
Gazsız.
Evet.
Trafiğe takıldık. Trabzon'dayız.
Trabzon'un en güzel zamanları. Mevsim olarak en güzel zamanlar. Gerçi tüm yurtta güzel geçiyor da e, burada Eylül ve Ekim özellikle çok güzel geçer.
Öyle mi?
Ama bu zamanlar çok daha güzel geçiyor.
Hmm.
Yağışlı Trabzon gitti. Artık yağsız bir Trabzon.
Yani ben memleketin her köşesini sevdiğim gibi Trabzon'u da ayrı seviyorum.
İşte bir de şehrimiz bu sahil kesimini daha keyifli yaşayabilsek en güzel tarafı da o.
Hmm.
Sahilden daha iyi yararlanabilsek, denize kavuşabilsek. Ki inşallah bu sahil projesi biterse bakalım e, neler göreceğiz. Bu e, projedekiler gerçekleşirse güzel bir banta kavuşacağız. İnşallah bu da olur. O zaman daha keyifli araba sürüşleri de orada olur.
İnşallah. Evet.
Yaşarsak tabii ya.
<laughs>
<laughs>
Bize yetişirse diyorsun. Allah uzun ömür versin.
Ama ama gerçekten e, araba sürüşteki o e, keyfi şimdi hissedebiliyoruz. O hiç kesinti olmadan konfor hissedebiliyoruz.
Evet.
Yani arabayı daha önce sürmek için sürüyordun. Şu an keyif alarak sürüyorsun.
Şu an evet, hiçbir şey yok. Kesinti yok. Keyifli.
Çok güzel. Çok güzel. Bunları hissettirebilmek ve e, buradan aynadan gözlerin içindeki o mutluluğu görebiliyorum abi.
<laughs> Güzel. <laughs>
Zaten bizim için bunlar çok önemli.
Evet.
Yani tamam, V G T elbette ticari bir ürün. Fakat e, bu memleketin üretmiş olduğu ve bu memlekette bir şeyler yapılabiliyor anlatmaya çalıştığımız çok önemli bir ürün.
Evet.
E, artık bizim için üründen çıktı, evlat oldu.
Şu var. Tabii diğer e, kullanacak arkadaşlara tabii tavsiye niteliğinde bu.
Hı hı.
E, benim de arkadaşım taktırdı. Ama sadece kullandığı kendi ifadesiyle beraber yola çıkıyorduk ama hep erteliyorduk tabii ya. Bugün yarın olur işte yaparız ederiz. Hep gecikiyordu.
Hı hı.
Ama sizlerin girmesiyle beraber bu şey eyleme dönüştü.
Çok güzel.
Ama tabii diğer kullanıcı arkadaşlar, kullanacak olan arkadaşlar bunu dikkate alırlarsa ya size ulaşmada biraz daha e, acele ederlerse daha faydalı olur diye düşünüyorum.
<laughs> Geç kalmasınlar yani.
<laughs>
Beklemek boşa diyorsunuz yani.
Ya evet.
Evet, beklemek kayıptır deyip özetliyoruz durumu.
Evet. Evet.
Hem zaman kaybı hem para kaybı.
Kesinlikle. Ee, Hamdi abi, görüşlerin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Allah e, bu sayede keyifli bir araba süreriz bundan sonra en azından.
<laughs> Çok güzel.
<laughs>
Bunları duymak son derece yeterli. Evet, bugün kamerayı Ahmet abiye verdim.
Ee, teşekkür ederiz arkadaşlar izlediğiniz için. Bir dört teker bir metal daha V G T'lendi. Siz de ücretsiz ve benzersiz testimizde bekliyoruz. V G T ile kalın.